Şimdi arkadaşlar Ali kardeşimiz Anadolu yakasından Avrupa'ya geldi. Halkalı'ya. Ee, şimdi stickerları da verelim. Şöyle göster bakalım. Yorumlarını da alalım aynı zamanda. Ne yorum bulunursun? Geldin. Memnun kaldın mı hizmetimizden? Bir yorum yap bakalım.
üç dört tane usta gezmeme rağmen sıkıntı bulamadı, bulunamadı. Ee, nokta atışı yapıldı. Senteden çıktı.
Senteden demiştik ama yine de arkadaş geldi. Emin olduk. Senteden oksijen sensörü arızası da çıktı aynı zamanda. Onları da en kısa zamanda yapacağız. Sonra bakalım yorumlarını yine grubumuzda paylaşacaktır. Ee, geldiği için teşekkür ederim kendisine. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Yeniden selam arkadaşlar. Megane bir İstanbul sayfasının temiz sandığımız şu benim araba. Sandığımız arabayı bir tık aşağıya indiren Ali abimizin arabası geldi. Maşallah diyelim. Tertemiz, ilk günkü gibi her şeyiyle orijinalini bozmadan bu zamana kadar getirmiş. Bobinler bile Denso. Eski nesiller Denso'ydu. Güle güle binsin. Aracın tek kusuru su deposu kapağı.